Hadi içeri. Gir. Ne ne? Hangi burun o? Temizlik önemli oğlum. <laughs> Şşş nalan ne yapıyorsun? Bu taraftan bu taraftan gir. Bu taraftan bu taraftan gir. Bu taraftan bu taraftan gir. bu taraftan. Eyvah. Bunu getirmekle biz büyük bir hata mı yaptık acaba? Ne bileyim ben. Etrafı fazla dağıtmasa bari. Bak nasıl koşturuyorum dört nala bak. e m i n y d i n a n s a Doldu biri lan dire. i ̇ i din a n ı d m a t a n d ı ğ ı idi. Din idi mi o? O çok i y i d i bu deli. Ne yapıyorsun sen? Ne? Daha sakinliyordu sen n oldu? Birden bire ne o l d a h a h a t ı a r s a n a k u u n mu o u m a h a t ı a r s a n a k u u r d u n u Allah! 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 Atla gitti ya. Ne duruyorsunuz lan koşsana? Ben dedim size biz bunu atlı karıncanın atına bindirelim diye. Dinlemiyor, dinleyen kim? Bunu bak. Ne olur bak. Beyaz melek ne olursun bak. Sana Kamil dedim ondan mı kızdın ha? Kamil dedim ondan mı kızdın? Valla ben seni beyaz gördüm ondan Kamil'e dedim. Yemin ederim bak beyaz gördüm ondan Kamil'e dedim. Valla sen Kamil'sin. Valla Kamil'sin ondan mı kızdın? Dur ne olur dur kurban olayım dur. Dur kurban ol. Ne olursun dur. Dur sana beyaz melek sana kurban olurum. Dur ya ne olur ya tamam ya Kamil'esin sen. Kamil'esin. <laughs> Vallahi durdu. Yemin ediyorum durdu. Orça oh, kaçar. Orça oh, kaçar. Nereye, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Dursana. Dur sana. Dur ne olur. Ne olur dur. Ay <laughs> Al masatını. Oy. Karnım acıktı seni. Yemek mi yiyorsun sen? Kurbanlarım var sana canım benim. Hadi sen ye yemeğini tamam mı? Us, usta usta yemeğini ye. Oh, Orça abin de kaçsın. Orça oh, kaçar. Orça. Oh, çok... Kaça, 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 Allah vermesin, ayağım sıkıştı, ayağım sıkıştı, ayağım sıkıştı, ayağım sıkıştı. Aa, çıkmıyor, çıkmıyor ya. niye sıkıştırdın sen ya? Beyaz melek ya, niye sıkıştırdın? Çıksana be, çık. Çıktı bu. Şimdi ben sana bu atın nereden çıktığını söylerdim de ayıp olur dayıcım be ya. Görmüyor musun? Ayağım sıkıştı işte burada. Bir yardım et be ya. Hadi bir yardım et. Onların bütün paralarını vereceksin bana. Para mı? Ne parası? Bunların parasını. Bana ödeyeceğim. Parayı ödeyeceğim. Ben ödeyeceğim parayı. Senden alacağım bütün paralarını. Ne parası ya? Beyaz ilik. Hadi kızım. Hadi biz gidelim. Para para diyor benim. Para diyor. Hadi canım benim. Hadi biz gidelim. Yürü canım benim. Hey. Hey. Gel buraya. Gel buraya. Durmaz o dudağımı durmaz artık. Yürü gidiyorum durmaz bu. <laughs> i̇ki ekmek aldım eve gidiyorum Biri büyük biri küçük iki ekmek aldım <laughs> Ay! Selamun Aleyküm Hacı abi. Hoşunu bekli Gelmez o otobüs. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Kamiler. Hay be. Yeah. Hadi güzel. Ya atla da eve gitmek anla uzun sürüyormuş ha. Ay. Acaba Furkiş kankiş dolarım ne yapıyor? Onları orada tek başına bıraktım. Ayıp oldu mu ki? Ha? Yok ha olmuş da? Olmuş mu da? da. Çaylar geldi arkadaşlar. Eyvallah kardeşim eline sağlık. Bunlar benden yalnız. Ay. Hayırdır sen niye ısmarlıyorsun paşa? Neden olacak kardeşim? Esma Cadası'nı kapak kızı yaptınız. Ee, bilgisayar odasına tekrar girme vizesini aldınız. Daha ne olsun? Vallahi plan pisliğinin de şimdi hakkını yememek lazım. Ee, i̇yi tamam. Ona bir tane fazladan çay ısmarlarız. Olur biter. Madem öyle benim ikinci çayım demin olsun Lüfer. Lüfer ne oğlum? Ya Esma Sultan'ın dilinde o lütfen demek istiyor, adam mı? Ha doğru. Ya o değil de yok. şimdi bu bizim pis yedilden birine ricada bulundu ya, akşama kurdeşen döker uyuyamaz kesin. <gülüyor> <gülüyor> Yalnız e, pis yedili değil, pis altılı demek istedin herhalde. Zira e, Orçun'un başka arkadaşları var şu an. Türk hmm, işlerle o binicilik kulübü müdür nedir ona gidecek değil mi bugün beyefendi? Binicilik kulübü mü? Allah o atlara yardımcı olsun be. <laughs> Bırakın takılsın ikoncanlarla ya. Yani hem Orçun'u ya, hem ikoncanları cezalandırmanın daha iyi bir formülü bulamazdık zaten. <laughs> Kanki camiklerim, peşimdeler. Ne olursunuz bana yardım edin, ne olursunuz lütfen bana yardım edin. Peşimdeler beni dövecekler. Ne olur kanki camiklerim. Biri bana yardım etsin. Yardım edin bana. Peşimdeler kanki camiklerim. Ne olur yardım edin lütfen, lütfen yardım edin bana. Ne oldu hocam? Ee, sen bu mahalleyi pek bilmezdin, uğramazdın. Herhalde karıştırdın Furkişlerin mahallesiyle. Ya ne Furkiş'i ya? Allah onların belalarını versin kanka ya. Zaten peşimdeler dövecekler beni. Yardım edin bana, ne olur yardım edin. Allah Allah. Ne yaptın da kızdırdın sevgili arkadaşlarını ha? Valla ben bir şey yapmadım kanka. Yemin ederim bir şey yapmadım. Beni bir kulübüne götürdüler. Bir tane at verdiler. Hii, at huysuz çıktı oğlum ya. Huysuz çıktı. Restoranın içerisine daldı. Ne var ne yok her şeyi yedi. Acıkmış hayvancağız. Bakmıyorlar orada hayvana ya. Allah Allah. Ortalığı şöyle bir de attı. Sonra bir baktım kulübün başkanının karısının poposunu ısırdı. Ve ben bu olayı hiç tasvip etmiyorum. Neden biliyor musun kanka Çünkü kadının ısırılacak hiçbir tarafı yoktu. <laughs> Ondan sonra at kudurmaz mı kankacığım? kudurdu hayvancağız. Dur diyorum durmuyor. <laughs> yapıyorum durmuyor. Nan nan nan. Yapıyorum durmuyor kankacığım ya. Şitlerin üstünden atladı. Dik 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 Nasıl koşturuyor? Nasıl koşturuyor hayvan ya? Ya bir vaktim olacak gibi değil. Hazır yola çıkmışken bari dedim mahalleye kadar geleyim dedim. Akbilim şey olmasın hesabı abi yani. Atla mahalleye geldin yani. He atladım geldim. <laughs> yalnız. Şu Furkan denen tekiler beni dövecekler ya. Son düzlükte izimi kaybettirdim ama beni kesin bulurlar, döverler. Ne olur yardım edin bana, ne lütfen telefon yardım edin. Hadi ya. Keşke başını Furkanlarla iki gün önce belaya soksaydın. Senin için daha iyi olurdu. Niye iki gün ya? Neden? daha? Oğlum iki gün önce hani biz arkadaştık, artık arkadaş değiliz. Sen öyle diyordun. Olur mu öyle trafo ya? Olur mu ya? Ben size şaka yaptım. İnsan arkadaşın iki günde siler mi hiç? Vallahi orasını sana sormak lazım. Ay gel gel. Gel gel. Hiç sen yardım et. Ne olursa sen yardım et lütfen. E, vallahi Orçuncuğum normalde ben onları zevk için dalarım ama... E, ...yani siz arkadaşsınız. Bu da herhalde arkadaşlar arasında bir mesele. Ay yardım edin ne olur lütfen yardım edin lütfen. Yardım edin. Daha sonra mı gelsek acaba? Baktana. pis Pisidiliğe sığınmış. Ne olacak oğlum? Bu Orçu artık Pisidil'in arkadaşı değil ki bilmiyor musun? Doğru ya da var. şöyle bir dışarı kadar gelsene. Seninle bir şey konuşacağız. Yok ya, ben burada iyiyim vallahi Çok iyiyim. İstersen geri burada konuşalım. Ben hayata gelmem oraya. Yok yok, burada konuşmayalım. Zaten gariban bir mekan, bir de daha olmasın. Allah'ım ya Refim ya. Ben ne yaptım size ya? Ben ne yaptım size ya? Niye dalacaksınız burayı? Ne yaptık ki ben cizeyi? Daha ne yapacaksın lan? Senin yüzünden Bilicilik Kulübü'nden kovulduk. Allah Allah! Ata binmesini bilmiyorsanız ne biliyorsunuz ata kardeşim? Bilmiyorsunuz ki kovulmuşsunuz. Lan Orçun, Pilav üstü yerim lan seni. Asabın bozma benim. Ne alakası var lan bizim ata binememizle? Senin yüzünden kovulduk. Kulübün altın üstüne getirdin. Ondan sonra da atla beraber çitleri kırıp çıktın gittin. Yalnız kulübün restoranına atla girdin ya. Ona ben bayağı güldüm. Çok iyi güldüm yani. <laughs> Çok okey değil mi lan? Nasıl gidiyor oradaki yemekleri? Vallahi bak. Niye bakıyorsunuz öyle oğlan? Ha sıkıldı işte benim için valla. Bulanmış hayvan orada. Ne güzel mahalle geldi rahatladı. Bak burada çok güzel dinliyor. Sizin mahallemi? Ulan atla buraya kadar geldim deme sakın. E ee, herhalde canım otostop çekecek halimiz yoktu ya. <laughs> Allah'ım ya. Abi herifler atı binicilik kulübünün yanındaki arsada arıyorlar. Lan gerizekalı Allah, Allah cezanı versin seni. Yok yok Furkan. Her şeyi Cenab-ı Hak'tan beklemek olmaz. Bence hazır elimizdeyken verin cezasını gitsin. Dur dur vereceğiz de önce şu atın yerini bir öğrenelim. Nerede lan at? Ya bak bunu şöyle söyleyeyim ben sana güzel kardeşim. Bizim mahallenin girişinde bir tane arsa var ya. Gelirken bir baktım orada bir tane erkek at var. Anayi! İkisinin arasında bir iletişim olmadı mı? Ben de atları bıraktım geldim buraya. Ulan gerizekalı! Sen elli bin sterlinlik safkan Arap atını sizin sütçü beygiriyle mi çiftleştirdin? Aaa! Fakir! Irkçılığın ne lüzumu var güzel kardeşim ya? Ha ne lüzumu var ırkçılığın? Sevmişten hayvanlar birbirleri mi? Göberteceğim lan seni, göberteceğim! Hop hop hop! Ağır olun bakayım. Sen karışma paşa. Karış paşa karış, ne olur karıştır. Sus lan sen. Evet, sen karışma paşa. Evet, sen karışma paşa. Diyelim ki karıştı. Ne olacak? Ya ben de çok merak ediyorum, acaba karışırsa ne olacak? Beyler, bizim derdimiz sizinle değil. Orçayı alıp kulübe götüreceğiz. Bizim arkadaşımız olmadığını ve yaptıklarını anlatacak. Öyle bir şey olmayacak. Hem Orç artık sizin arkadaşınız değil ki, size ne ya? İşte orada yanıldım Merinos. Lan Angutlar, iki sarsıntıyla bizim arkadaşlığımız dağılır mı sandınız lan? Ya Bayram Paçalı, ben açıkçası öyle zannettim. Zeki kes sesini. Tamam, sustum. Oğlum bak, ben sizin yerinizde olsam ne yaparım biliyor musun? Burada böyle dayak yiyerek zaman kaybedeceğime gider o arsada atı arar. Vallahi ben de bakın. Sikçi Mahir amcının dört tane çapkın atı sizin ata bakıp bakıp bıyık videolardı vallahi. Ben daha söyleyeyim. Bir... Ney? Dört tane at mı? Dört tane at ne be? Oğlum bana bakın. Gitti atımın namusu ya. Evlenecekler ona göre. Başka zeki. Olurum. Tamam son. Yürüyün beyler gidelim. Hadi naş. Yürüyün beyler gidelim. Arsada bulamazsanız Üsküdar'a da bakın. Belki atı alan Üsküdar'ı geçmiştir. Hay! <laughs> Aa illa gitmeyelim diyorsanız. Gelin oğlum ben buradayım hadi. Plasli yapma lan. Var ya. Yalnız kanki jumpinglerim. Size bir şey söyleyeyim mi? Benim harbi arkadaşlarım. Sizler ya? Ya Orçuncuğum biz bunu biliyorduk da hani umarız sen de öğrenmişsindir. Öğrendim karabiberim. Öğrendim. Öğrenmez olur muyum ya? <laughs> güzel. Herkese önden çağır. Yalnız Tirafoya yaz. <laughs> Ay ne güzel ya. Pis ediliğinde bir arada. Yalnız teknik olarak hala pis altılıyız. Ha Cimbo diyorsun? Ben ona mesaj attım. Geliyormuş yoldaymış. Paşa. <laughs> Sen gün çiçeğe söyledin mi Elçin'den ayrıldığını? Yok be oğlum. Salça bir rahat bırakmadı ki. Alayım kızı konuşayım. E i̇stiyorsan ben salçayı oyalayayım sen konuşursun. Vallahi süper olur Mert. Alırım ben iki dakika dışarıya çıkarım. Anlatırım böyle böyle diye. Baktım gözünde bir kıvılcım görüyorum. Gireyim mevzuya. Artık ne anneni dinlerim ne de başkasını dinlerim derim. Anne mi? Neyse ya gün gelsin. Konuşalım tamam Yalnız kanka Cavit O değil de. Atla bir süzülüşüm vardı. Allah sizi inandırsın. Halis Karataş son düzlükte turboya binmiş derdiniz ha. <laughs> Aa, Cimon geldi. Anladım bizim tüm hikayemiz Öldürmedi bu mudur en kuvvetli darben Bu sefer acıtmadı özenle seçip söylediğin sözler Hayır dedim şimdi değil Hiçbir sözü eskitmeden Ağlamak gerek bazen Hani durup dururken Hani hiçbir sebep yokken Aşkların ismi vardır Sayıklanır elbet unutulur Ama hayır I'm the zoo.